Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz Hülya Hanım. Buyurun. Yani onca badireden sonra böyle ailece aynı sofrada mutluluk içerisinde birlikte olmamız ne kadar güzel. Değil mi Melekciğim? Bu keman mevzusunu bu kadar abartacağını hiç düşünmemiştim. Keşke bana söyleseydin. Yani zorla güzellik olmaz, değil mi? Ama beni ne kadar zor duruma düşürdüğünü biliyor musun? Tabii ki bilmiyorsun. Ama ne yapalım, bu konuyu da böyle ısıtıp ısıtıp ikide bir önüne getirmenin bir alemi yok. Halinden, tavrından ne kadar pişman olduğunu net bir şekilde görebiliyorum. Ama ah Nilüfer, ah Nilüfer, ah. Hadi bu çocuk ne söylediğini, ne yaptığını bilmiyor. Her şeyi oyun zannediyor. Ama sen nasıl oldu da inandın bütün söylenenlere?
Hazan Hanım, Hazan Hanım lütfen, Hazan Hanım durun, Hazan Hanım durun, lütfen Hazan Hanım, Hazan Hanım.
Annem Melek, hadi gidiyoruz.
Hülya'cığım, Hazan Hanım yemeğe katılmak istiyor, ona da bir servis aç hadi bakalım.
Anne, hadi gidiyoruz.
Ama onlar gelmek istemiyorlar, burada kalmak istiyorlar Hazan.
Seninle ayrı konuşacağız çok yakında. Ama şimdi burada değil. Anne,
Aa, öyle mi? Evet.
kardeşimi tehdit ettin. Tahmin etmek zor değil. Anneni öldürürüm, ablanı öldürürüm, seni öldürürüm demişsindir. Küçük kızları korkutabilirsin. Ama zamanında korkuttuğun o küçük kızlar bir gün büyürler. Gelirler ve senden hesap sorarlar. Anladın mı? Bunun boş bir tehdit olmadığını yarın göreceksin. Yarın. Anne, yarın bu iş bitiyor. Sizi almak için burada olacağım. Yarın bu iş bitiyor.
Esma abla dedi ki DNA raporlarının sonuçları çıktığında babası olduğu ortaya çıkacak. Zeynep de o sırada 16 yaşında olduğu için.
Bu sefer gerçekten kaçacak yeri yok.
Umarım. Bana yaptıkları, Meleğe yaptıkları. Biri geliyor ve herkesin adına hesabını soruyor.
Kızın, yani Zeynep'in halini düşündükçe... Kız olanları anlatırken nereye bakacağımı şaşırdım.
O kadar çok Zeynep var ki. O kadar çok Melek var ki.
Öyle. Maalesef.
Tahir, ben bir şeyler yapmak istiyorum. Yani elimden ne geliyorsa, gücümün yettiği kadar böyle kadınlara yardım etmek istiyorum.
Sadece sana değil, herkese nefes olacağım diyorsun yani. İnanırım, sen yaparsın.
Ben sen de yanımda ol istiyorum. Her şeyinde. Sadece sen.
Başka da çaren yok zaten. Ne yapacaksın peki?
Ya aslında aklımda bir şeyler var. Ama ben diyorum ki internette, sosyal medyada videolar çeksem
Bence olur.
olur mu dersin?
Sen yaparsan olur.
Bana inanman ve güvenmen o kadar çok hoşuma gidiyor ki. Kendimi daha güçlü hissediyorum.
Zaten öylesin.
Ne var?
Genco Bey, avukat Esma Avrupalı hakkınızda suç duyurusunda bulunmuş.
Öyle mi? Bu defa neyle suçluyor beni?
Tecavüz efendim. Üstelik 15 yıl öncesinden.
Küçük kızları korkutabilirsin. Ama zamanında korkuttuğun o küçük kızlar bir gün büyürler. Gelirler ve senden hesap sorarlar. Anladın mı? Bunun boş bir tehdit olmadığını yarın göreceksin. Yarın.
Genco Bey?
Söyle be adam, söyle ne var?
Tecavüz iddiasında olan kadını bugün savcı karşısında ifade için çıkaracakmış. Kulağıma gelen bu.